Aynada bakıyorum bir yandan da. Yani aslında bir teknikle şöyle şöyle yalandan yatak toplayarak, kızım korkuttun. Videoyu açıyorum. Herkese iyi pazarlar öncelikle. Benim böyle biraz tatlı hazırlıklarım var. Çünkü bizim bu ayın sonunda yirminci tanışma yıl dönümümüz. Herkes mesela işte evlilik yıldönümünü kutlar ya da nişan, herkese saygı duyuyorum. Ama benim için, bizim için böyle hiç plansız kaderin o bizi bir araya getirdiği gün. Çok bilmiyorum, büyülü geliyor açıkçası, bana kıymetli geliyor. Dile kolay da bu sene tam yirmi oluyor. iki bin beşte tanışmıştık, iki bin yirmi beşe girdik. E, onuncu senemizde böyle çok güzel bir seyahatimiz olmuştu kutlamak için. E, beşinci şöyle tek tek anlatacağım. Bir dakika su içeyim önce, gelin böyle. Şunları da unutmayayım diye elimde tutuyorum. Beşinci senemizde o zaman daha öğrenciydik ve böyle bir yemeğe çıkmıştık, işte birbirimize hediyeler almıştık ve o beşinci sene şeydi bizim için, kutlamasıydı. Onuncu senemizde artık para kazanmaya başlamıştık ve böyle güzel bir seyahate çıkmıştık. O seyahat öncesi Can'a şey demiştim, ya bu sene sen hazırla her şeyi ve bana hiçbir şey söyleme. Ondan sonra o da her şeyi gerçekten hazırlamıştı. Böyle bütün işte detayları yazdı. Hatta işte biletleri falan aldı. Ama ben havaalanında uçağa binene kadar nereye gideceğimizi bilmiyordum. Öyle çok güzel bir sürprizdi. İşte İtalya'ya gitmiştik. Capri Adası'na gitmiştik. Amalfi'ye gitmiştik. Napoli'deydik. Hakikaten çok keyifli bir onuncu yıl kutlamasıydı. Sonra diyorduk ki hani yirminci senemizde umarım daha da farklı bir seyahat yaparız. Daha uzun olur, işte daha farklı olur. Farklı, pahalı. Neyse bu sene de Los Angeles'a gidiyoruz. Ay sesli söyledim. Ben böyle gidene kadar, hani oradan bir şey paylaşana kadar bunu seslendirmiyorum çok sosyal medyada. Bunu da muhtemelen paylaştığımda zaten orada olacağız. E, o yüzden rahat rahat söyledim. Ben on üç sene önce gitmiştim Los Angeles'a. Orada kalmıştım iki ay dil okulunda ve geldiğim gibi Can'a şey demiştim. Beraber gitmemiz lazım, işte Universal Studios'a seninle gitmem lazım, işte bayılacaksın, orada olmamız lazım falan. on üç sene sonra e, kısmet oldu. Biletlerimizi aldık, hazırlıklarımızı yaptık ve on gün boyunca oralarda olacağız. E, bakalım biletler alınıyor, işte böyle bir planlar var oradaki etkinliklerle alakalı ve oradan da mutlaka bir video paylaşacağım. Hem aslında bizim böyle yıldönümü videomuz olacak. Bir yandan hem anı yaşayıp bir yandan da burada da sizlerle bir şeyler paylaşmayı her zamanki gibi çok istiyorum. Hem heyecanlıyım, muhtemelen yansıyordur şu an, bir su içeceğim. Öyle bizim için böyle bir cumartesi günü bugün. Bir yandan evi toplayacağız. Bir yandan böyle kendi valiz hazırlıklarımı yapmaya çalışıyorum ben. E, sipariş verdiğim her şey geldi sayılır. Bir işte şey var. Kargodan gelecek olan bu meme bantları var. Gerçekten yaz alışverişi bitmiyor. Saçlarımı bu arada düzleştirdim. Daha doğrusu e, saç botoksu yaptırdım. Çünkü Amerika'ya e, giderken Dyson'ı götüremiyorum. Watt şeyi olduğu için, elektrik farkı olduğu için Dyson sorumluluk kabul etmiyor dönüştürücüyle kullanırsanız. Ben de o yüzden o riski hiç almak istemiyorum. Zaten büyük de bir alet. En azından benim saçlarım böyle kabarmasın, daha düz dursun diye şöyle bol bol toka alıyorum bu arada yanıma. Düzleştirdim. En azından böyle daha rahat edeceğim. Toplayınca falan şöyle düz daha şey oluyor.
Daha düz duruyor. <laughs> Ay gerçekten çok heyecanlandım ya. Geçen videoyu çektim ya, hani kombinleri gösterdim, yazlıkları gösterdim. Bana da iyi oldu. Çünkü o videoda gördüğünüz şeyleri zaten hep yanımda götürüyorum. Ya da hani ona benzer kombinler, aksesuarlar kullanıyorum. O yüzden şimdi çektiğim videoyu açıp açıp bakıyorum. Evet, bunu böyle yaparım, bunu yine giyerim, bunu yine götürürüm diye. Hem size hem aslında kendime çekmiş oldum. Şunları atayım. Hem size yeni aldığım şortu göstereyim. Çünkü o tarz şort çok kolay ya. Ben bayağıdır görmüyordum. Bir de tam onu kırmızı bu Ganni kedili tişörtümle giyerim diye düşündüm. E, henüz ikisini giyip denemedim ama şortu beğendiğim için kalacak. O yüzden hemen bir yıkamaya atacağım onu. Buraya yeni bir fotoğraf eklenecek gibi duruyor. <laughs> Şöyle palmiyelerle. Çok heyecanlıyım. Neyse hadi kahvaltı edelim. Kadar zararım olsun. Evet, şortum burada zaten beni bekliyor. Yıkama sırasına girmiş. Böyle bir şort bu arada. H and M'den aldım. İnce de değil. üç yüz dört yüz yirmi iki yazıyor. Ama muhtemelen çizgili falan yazsanız çıkar. Hemen şunları yıkıyorum ve geliyorum. Geldim geldim. Hem makineye attım onları hem de bir niye bu kadar karanlığım? Ee, kedilere baktım, benim yavrulara. Yarın bir tanesi yeni yuvasına gidiyor. Çok mutluyum. Sarılardan biri. Ee, diğerleri de inşallah güzel yuvalar bulacak diye inanıyorum. Şimdi ben seramikten kolyeler yapmıştım. Bilmem hatırlıyor musunuz ya da gösterdim mi? Bunu benim hatırlamam lazım. Şöyle ipler aldım renkli. Çünkü bu iplere uygun şekilde kolyeler hazırladım. Şöyle. Bu <laughs> kendime yıldönümü kolyesi. Şuna bir ip takacağım ve yanımda götüreceğim. Şöyle takarım diye düşündüm. Bir de yine farklı şekiller yapmıştım. Buna hatta ipini taktım şöyle. Şöyle bir tane kolye ucum var. Bunlar mesela seramikte bir şey yapıyorum ya, yapacağım şey bitiyor ve geriye böyle çamur kalıyor elimde. Böyle sanki ziyan olacakmış gibi böyle yemek muamelesi yapıyorum ona tabakta kalan. O yüzden böyle kolyeler yaptım. Ama şu an size seramikte şu ana kadar yaptığım bence en güzel şeyler olan birkaç çalışmamı göstereceğim. Çünkü daha önce workshop olarak gitmiştim. Şu an ders alıyorum. Hazır mısınız? Konu konu ilerlediğimiz için bu böyle işte fitil e, deniyor. Her hocanın muhtemelen farklı şeyi vardır. Onu yapma, ondan bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ben de ne yapsam ne yapsam diye işte böyle bir şey buldum. Böyle fitilden işte uzun uzun yaparak kalpler yaptım. Ondan sonra bunları böyle bir tabağın dibine sabitledim. Yani bu ne olur? Sosluk olabilir, peçetelik olabilir, yuvarlak bir peçetelik olduğunda. Şunları, şurayı da hesaplayamadığım için böyle bir yuvarlak koymuştum. Bu son pişmiş hali işte. Ve şöyle bir kaşık yaptım. Aslında iki kaşık yaptım ama diğerini daha böyle yaparken arkadaşıma niyetlenmiştim. O yüzden dün ona hediye ettim. Şöyle bir yine fitil e, dersine uygun, konusuna uygun şekilde böyle bir daha yılbaşı temalı bir e, kaşık yaptım. Ama Benim favorim böyle bir kase yapmam gerekiyordu. Ben de salata kasesine niyet ederek bu güzelliği ortaya çıkardım. Böyle özellikle şuraları hani elle yapılmış şekilde e, böyle farklı olsun istedim. Hani yükseltisi böyle sanki elle. Sonuçta hepsini aynı yapamazsınız ya, tornadan çıkmış gibi değil. Üzerine de yine farklı bir teknikle şöyle elimle tek tek güneşler çizdim. Bu şekilde böyle farklı farklı birbirinden. Sonra aslında aklımda bir renk yoktu. Orada bir tane tabakta kullanılan şöyle bir sır gördüm. Ve dedim ki bu kesinlikle bu rengi istiyor. Öyle. Bu akşam ilk defa kullanacağım. Çok beğendim. Yani benden bu kadar sade, <laughs> estetik ve güzel bir şey çıkar mıydı bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ben hep renkli şeyler yapıyorum. Ama böyle koyacağım, izleyeceğim yani bir süre. Çok hoşuma gitti. Bu arada güneşten gidiyoruz yalnız. Boynumda da iki tane güneş, güneş figürü var. Artık bir kahvaltı hazırlayacağım çünkü çok acıktım. Mutfak çok dağınık şu an. Toplayacağız zaten. Can da burada, iki kişi daha hızlı oluyor. Akşama da Hücemler gelecek. Ee, o yüzden bir markete gitmemiz lazım aslında teknik olarak. Ama cumartesi olduğu için hiç gidesim yok. Bugün cumartesi bu arada. Yine böyle iki tane baharat aldım. Onları göstereyim size. Organik biberiye ve organik kimyon. Biberiyeyi çok kullanıyorum ben. Aynı zamanda anti-inflamatuar. Bir kere de doğru söyledim. Ee, bir besin olduğu için, bir baharat olduğu için daha doğrusu hem tadını seviyorum. Aa, onunla ilgili hikayem var. Gelin size onu anlatayım. Şimdi benim üniversite döneminde bu iki bin yedi iki bin on arası Pizza Hut'larda kampanya vardı. Kampanyalar oluyordu. Yiyebildiğin kadar ye, işte fix fiyat. Böyle açıkta bir büfesi oluyordu bu arada. İşte salata alabiliyordun oradan, makarna alabiliyordun, pizza sipariş verebiliyordun. Ama hani benim yemem mümkün değil. Zaten arkadaşlarımızla bir saniye falan gidiyorduk. Neyse bir gün o yediğim makarnanın domates sosu bana çok güzel geldi. Ve e, orada bizimle ilgilenen kişiye dedim ki ya bir şey soracağım dedim. Bunun domates sosu çok güzel. Bunun içinde ne var? O sırada da bu arada hiç yemek yapan falan bir tip değilim. Maksimum yaptığım şey makarna, e, çiğ pirinç <laughs> pişmiyordu çünkü ve tost. Sonra o arkadaş da dedi ki bir saniye mutfağa sorayım dedi. Gitti mutfağa ve geri geldi. Biberiye. Gerçekten de o söyledikten sonra dedim ki aa evet evde kullanacağım. Hakikaten ne diye biberiyeymiş. Ve biberiye hayatıma öyle girmiş oldu. Yani aslında şu an aklıma geldi bu. Hayatımıza yenilikler merakla giriyor. <laughs> Bu yüzden şu an omletime biberiye koyuyorum. Domatesle salçayla falan aşırı yakışıyor. Şimdi lor koydum, yumurta kırdım. Biberiye ve chili powder vardı.
Kahvaltı tabağım hazır. Böyle sağlıklı, güzel bir tabak yaptım kendime. Peki nasıl gidiyor bu beslenme işleri? Hadi gelin. Nasıl gidiyor bu beslenme işleri derseniz, çünkü ben biliyorsunuz birkaç kilo vermeye çalışıyorum diye daha önce paylaşmıştım. Bu süreç <laughs> beni daha düzenli beslenmeye gitti. Çünkü kilo vermek istiyorsanız da, almak istiyorsanız da, ne bileyim sağlıklı da beslenmek istiyorsanız hepsi düzenden geçiyor. Bunu düzenli organize etmeniz lazım. Hani mesela sabah ben spora gideceğim, tenise gideceğim. Sonra dışarıda olacağım uzun süre ve eve hemen gelemeyeceksem o açlık sınırını uzatmamak için hemen mesela sabahtan yanıma alabileceğim bir şey hazırlıyorum. Ki dışarıda hem yemek aranmak zorunda kalmayayım, hem o kan şekerim çok düşmesin, dibe vurmasın ve böyle her şeye saldırmayayım diye. Planlı olmak, düzenli olmak sizi hangi sonuca ulaşmak istiyorsanız oraya ulaştırıyor. Ama seyahate gideceğim mesela. Seyahatte benim için hem güzel şeyler yemek, hem merak ettiğim şeyleri tatmak böyle bir süreç oluyor. Örneğin yıllar önce Sprinkles'ta cupcake yiyordum ve çok seviyordum. Ama o zaman bile bir tık şekerli geliyordu bana. Şu an muhtemelen çok içimi bayacak ama yiyeceğim çünkü özledim. Dile kolay kaç sene önce yemişim. Ya da işte Magnolia'nın cupcake'i olsun, o pudingi olsun falan, onları bulduğumda yiyeceğim. Ama muhtemelen canım eskisi kadar istemeyecek. Çünkü sabah kahvaltımı böyle orada da doğru yaptığımda işte proteinim, sağlıklı yağım, karbonhidratım. Zaten vücut bana aa bunu mutlaka yemen lazım demeyecek her gün her gün. Sırf canım istediği için <laughs> zevk için yiyeceğim. Böyle gidiyor yani, güzel gidiyor. Ee, uyguladığım, sıkılaşmak için de uyguladığım şeyler var. Onları da ayrıca paylaşacağım. Ama e, doğru beslendiğinizde, yani vücudunuza hizmet edecek şekilde beslendiğinizde hem fazla kilonuz varsa onu atıyorsunuz. Hem kilo almak istiyorsanız doğru beslendiğiniz için onu alıyorsunuz. Hedefiniz ne ise. Bu yeme şeyleri çok hassas noktalar çünkü o yüzden yanlış bir şey kurmak istemiyorum. Hem e, aslında yediğiniz şeylerin vücudunuzu nasıl beslediğini işte saçınızda, yüzünüzde görebiliyorsunuz. O yüzden gıda önemli. E, her şeyi dozunda tüketmek aynı şekilde. Fakat ben e, bu süreçte düzenli beslenmeye diyeyim başladıktan sonra yani tatlı krizlerimde resmen yüzde doksan falan azalma oldu. Çünkü vücut doyuyor. Ve doyduğu için, acıktığında da ne yiyeceğini önünde bulduğu için o krizi yaşamıyor. Beyaz şeker çok sağlıklı değil. Sürekli tüketmemek gerekiyor. Ama bayramda baklavamı yerim biliyorsunuz. <laughs> Hassas noktam bir ev yapımı baklava buldum mu. Ama mesela dolaba bir sürü çikolata gofret stoklayıp gün içinde yemek yemek varken gidip onları yemek benim zaten direkt cildimden çıkıyor. Böyle bunu da araya bir hemen sıkıştırdım. Bakalım neler yiyeceğiz bu arada. Bir dahaki videoda neler olacak şu an anlatıyorum ama. Umarım çok lezzetli, çok güzel şeyler buluruz. Ne yapmışım ya? Gerçekten sanatçı burada ne düşündü? Çok güzel.
Olmaktan korktuğum yerdeyim. Mutfağı toplamaya başladım. Çünkü evden çıkacağız, hemen bir çöpleri atalım. Yani dağınıklığın farkında mısınız? Bu kadar geniş bir yerde <laughs> tezgahta şu an yer yok. Ee, evde hiçbir şey kalmamış hakikaten, o yüzden mecburuz. Yani cumartesi markete gitmem normalde ama şu an gitmek zorundayım. Evet. En azından çöpleri atalım dedim.
İyi demiş.
Ha evet, köşeye o çok iyi yere.
Niye benimle oynuyorsun?
Geldik. Gerçekten markete gitmemiz gerekiyormuş. Bir de bugün inanın hani öyle günler olur ya bazen hiç böyle yemek hazırlamak istemiyor canım. Bir de gideceğiz diye o psikolojideyim muhtemelen. Yani mezedir, şeydir. Normalde ne kadar keyifli hazırlasam da videolar şahit. Ee, o yüzden bugün her şeyi hazır almak istedim. Ee, böyle biraz meze falan aldık. Böyle akşam hani balkonda oturup böyle hafif bir bir Akdeniz akşamı, bir Ege akşamı gibi böyle meze yiyip sohbet edip işte bir şeyler içeceğiz. Bu yüzden meze aldık. Yeşillik aldım. Çünkü yemin ediyorum sadece sebebi bu. Şu kaseye salata yapabilmek için yeşillik aldım. Şimdi onları yıkayacağım. Yıkadıklarım kurumuş bile. Şortu bir giyeceğim. Hem size göstereyim hem de elbiseyle, ay şey, tişörtüyle deneyeceğim. Şimdi benim seyahate çıkarken aldığım böyle kit gibi bir şey var yanıma. Bir tanesini sadece yeni aldım. Mantıklı olduğu için onu da ekleyeceğim o listeye. Bu meme bantları. Şu üstten de bantı olduğu için bunu böyle yapıştırıyorsunuz ya memeye. Hem e, bir iki boyu var bu arada, bu küçük olanı. Hem e, yukarı doğru böyle kaldırabiliyorsunuz. Hem e, hiçbir şeyin içinden gözükmüyor böyle altından. E, belli olmuyor. E, aynı zamanda da işte arkadan e, görünebilecek bir şeyse, bir dekolte ise ya da sırtı açık bir şeyse belli olmuyor. Ben her yaz mutlaka bundan bir iki çift kullanıyorum. Tek kullanımlık değil, bunu söylemem lazım öncelikle. Bu arada C-City markası. Yine bu markanın şöyle de bir e, bandı var. Bu bant şeffaf bant. E, kıyafetlere yapıştırmak için, daha doğrusu vücudunuzdan kıyafet ayrılıp gitmesin, <laughs> dekolteniz e, açılmasın, frikik vermeyin diye. Bunu açıyorsunuz, işte ne kadar ihtiyacınız varsa kesiyorsunuz ve onu mesela şuradan mı yapıştırıyorsunuz. Üstüne de kıyafeti yapıştırıyorsunuz. O orada kalıyor. İkisi o yüzden elzem. E, sık sık linklerini de bu yüzden paylaşıyorum. Çünkü e, hala bilmeyen kadınlar varsa, hemcinslerim varsa öğrensinler istiyorum. E, Bromelain benim e, böyle seyahate giderken, uzun seyahatte işte çok böyle yolculuk yapacaksam, hareket edemeyeceksem ve benim vücudum kolay şiştiği için e, o dönemlerde ya da dar bir elbise giyeceğim, o dönem regliyim mesela, o şeyi toplamayayım diye vücudumda.
Kullandığım bir şey sürekli kullanmıyorum. Onu söylemem lazım. Şu an o kadar e, emin olamıyorum ki neyi söylemem yasak, neyi söylemem değil diye bu hale geldim. Bir de şunu göstereceğim son olarak. Bunu da yeni aldım. Ama benim gibi tırnak kenarlarınız çok kuruyorsa, böyle bir kere manikür yaptırdım ve tatile gittim, olmuyor. Bu yüzden böyle kalem bir şey, e, tırnak yağı bu. Tırnak et yağı hatta. Şöyle bir ucu var. Böyle arkadan da basıyorsunuz kalem gibi ve ucundan çıkıyor. Şöyle etrafını yumuşatabiliyorsunuz. Dediğim gibi e, böyle bir sorununuz yoksa hiç kullanmayın, almayın. Ama benim gibi manikür yaptırdığınızın ertesi günde tırnak etleriniz kuruyorsa bunu da bir yere giderken hele, hele uzun bir seyahatse götürmekte fayda var. E, bir şortu giyeceğim, tişörtü giyeceğim. Şunları göstermek istiyordum çünkü. Şortu giyiyorum ve geliyorum bakalım. Tam düşündüğüm gibi olacak mı? Geldim, saçı başı karıştırdım bir tişört giyeceğim diye. Bence güzel oldular ya. Nasıl? Şöyle aynada bakıyorum bir yandan da. Tatlı oldu. Çünkü böyle çizgili bir şey istiyordum. Bir de böyle kırmızı oluşu. Yine ton farkları olsa bile bence tişörtle gayet güzel oldular. Çünkü bu tişörte bir şort lazımdı. Ama böyle kumaş bir şort lazım. Çok hoşuma gitti. H and M'den dediğim gibi yeni aldım. Bakabilirsiniz. Böyle bir şeyleri falan bayağı güzel. Ne o? Ben fast fashion'dan çok beğenmediğim sürece bir şey almıyorum. Ama böyle e, kuşakları falan güzel yani. Ben bunu giyerim uzun uzun. Sevdim. Bir yandan da beraber götüreceğim şeyleri zaten birkaç haftadır böyle askıda e, iç içe e, asıyorum ki valiz hazırlamaya dair bir adım atmış olayım diye. İşte şimdi canım bir kahve içmek istedi. Üstelik keyif kahvesi. Nedenini kahve yapıp söyleyeceğim. Şortu da o kadar yukarı çekmişim ki. Kapsüllerim bitmiş. Evet, güzel haberi veriyorum. İlk e, dişiye bugün e, yuva çıktı derken ikinci sarmana da yuva çıktı. <laughs> Erkek olana da şu an bir günde, tabii bir günde iki tane kedi sahiplendirmiş oldum. Çok mutluyum. Zaten anne artık ilgilenmemeye başladı. Yani ilgilenmiyor şöyle, yanlarına gelip yatmıyor, uyumuyor. Emzirmiyor da aynı şekilde. Zaten mama yemeye başladılar. Kum kullanmaya da başladılar. Ben ona göre eğitimi e, başlamıştım. Şöyle nasıl fark ettin e, dendi. dört hafta boyunca full anne. Hiçbir şeyle gerçekten e, zaten yavrular ne mama yiyor ne kendi kendilerine tuvaletlerini yapıyorlar. dört beşinci haftadan sonra ben böyle kıpırdanmalarını görünce bir de internette de araştırdım. Hemen yanlarına bir kutu koyup içine kum koydum bakalım hani ne yapacaklar diye. Kumun kenarlarına da, kutunun dışına da yapıldığı oldu. Ama sonra baktım biri yapınca zaten herkes böyle minik minik kakışlar olmaya başladı orada. <laughs> Şu hayvan sahibi olmayanlar.
Muhtemelen anlamlandıramıyor bu şeyleri, kelimeleri. Ama e, öyle güzel bir haber oldu yani. Zaten sonra mama da yaş mamayla başlattım. Bu işte bebek maması gibi. Onunla beraber e, böyle adım adım başlanmış oldu yani. Böyle insan şey yapıyor. No. Bu büyümelerine, bu gelişmelerine hayret ediyor. İnşallah anneyi ve diğer e, siyah erkeği de e, güzelce sahiplendirebilirsem bu işin altından alnımın teriyle kalkmış olacağım. E, yarın da işte bu gece de Yücem gelince şansa yarın da gidecekler. O götürecek o tarafa. İkisini de teslim etmiş oldu. Zaten bebekleri de o bulmuştu, o getirmişti. Gerçekten şey biz böyle hani <laughs> kardeşler e, şey şirketi getiremedim devamını. Neyse ben yeşilliklerimi bir yandan kahvemi içip bir yandan da suya koyacağım. Çünkü kasemde salata yapacağım. Mutfağa da hala bir mucize olur ve kendi kendine toplanır diye toplamıyorum ama olmadı. O yüzden ben başlıyorum.
Dinlemedim sadece.
Her şeyi hazırladık. <laughs> Ya mutfağı topladık. Ama ben dayanamadım ve bir meze yaptım. Çünkü elimde organik bezelyem vardı haşlanmış. Onu böyle soğanla, dereotuyla bu sezon çok fazla e, yemek hesabında gördüm. Böyle benim de canım çekti. Bezelyeyi zaten çok severim. Neyse öyle karıştırdım ama tabii ben içine biraz zencefil attım. Toz zencefil. Biraz tarçın attım. Biraz kimyon attım. Seviyorum baharatlarla oynamayı. O yüzden bunu yaptım. Vaktim olsa gerçekten daha çok şey yapmak isterdim. Ama psikolojik olarak aklım başka yerde olduğu için <laughs> şimdilik bu kadar. Her yer süpürülüyor. Evet, kasem hak ettiği salataya kavuştu. Şöyle içine doğradım yeşillikleri, şeftali ve cevizle bir salata yaptım. Biraz lor ve zeytinyağı ekleyeceğim ama onu gelince yapacağım. Bir şey söyleyecektim ya. Ne söyleyecektim? Unuttum şu an. Masamı hazırladım. Bir yandan arkadan süpürge sesi geliyor. Bir yandan köpek havlıyor, bir yandan kuş sesi geliyor. İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur şu an. on dakikaya geliyorlar. Ben de e, o yüzden yemekleri daha getirmedim ne olur ne olmaz diye. Ama masam hazır. Peçetelerim çok güzel değil mi? Bunları geçen sene almıştım doğum günüm için. Neyse, videonun yavaştan sonuna geldik. E, yemek yerken e, çektiğim sahnelerle sizi <laughs> baş başa bırakıyorum. Mumları yakmak için çakmak getireyim bu arada. Bunları da yine geçen sene almıştım. Böyle içinde mum oluyor ama açık havada da kullanılabiliyor. Güzel bir şey. Bella Maison'dan da bunlar. Son detayı da verdikten sonra o zaman bir sonraki video, evet bir sonraki video palmiyelerden gelecek inşallah kısmetse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bizim için çok güzel geçer ve size de böylece güzel seyirlik şeyler çıkar. Heyecanım belli oluyor muhtemelen sesimden ve yüzümden, böyle sanki karşımdaymışsınız gibi tatlı tatlı heyecanlanıyorum şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bunları ben el çeyizlerimle yaptım, boyadım, çizdim. Bak bunların hepsi, bütün çizgileri kendim
Her şeyi kendin mi yaptın?
Evet. Yani e, Ecem'in
Ben de hallederim.
Tabii canım, en son.
Kestirsem Sıfır. Peki senin bu kazancın
O yapacak bir şey yok.
Bir şekilde. Ama Türkiye'den kazan.